Yolun Başındayken programından herkese merhaba. Üniversite tercihlerinde artık son 2 gün. Evet, zaman çabuk geçecek demiştik. Bugünleri de gördük. Son 2 gün. Dün itibariyle bazı arkadaşlar genel olarak artık sisteme giriş yaptılar ve tercihleriyle vedalaştılar. Hala kararsız olanlar var ki onlar daha az bir yüzde. Şimdi onlara seslenmeye devam ediyoruz. Tercihten önceki son kontroller nelerdir? Yarın toparlayıp sizlerle paylaşacağız. Bugün de gençler aslında ne için iyi bir üniversitenin kapısını aralamak istiyor? Güzel, doğru bir aslında kariyer inşa etmek için ve gençlerin kariyer profillerinin değiştiğini görüyoruz. İlerleyen dakikalarda hem kuşak araştırmaları yapan akademisyenimiz bizimle birlikte olacak, hem de gençlerin kariyer hedefleri nasıl çeşitlendi günümüzde bunları aktaracak. Hadi bakalım, sözü fazla uzatmayalım. Yolun Başındayken başladı.
Yolun başındayken ihtiyacın olan ne? İyi bir plan mı? Güçlü bir tutku mu? Parlak bir hedef mi? Yoksa sadece hayal kurmak mı? Yolunu kendin seçmelisin. Uzun bir yolculuk seni bekliyor. Önünde sayısız seçenek var. Seçeneklerini tercihe dönüştürmek için işini şansa bırakma.
Yeditepe Üniversitesi Ticari Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Rıfat Kamaşak bizimle birlikte. Hoş geldiniz Rıfat Hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
O kadar heyecanlı ki öğrenciler, yani son 2 gün hayatları için önemli bir karar alacaklar.
Evet.
Gerçekten önemli bir süreç değil mi?
Son derece önemli bir süreç. Tabii üniversite eğitimini sadece akademik eğitim olarak da görmüyoruz. Üniversite eğitimi aslında hani dünya vatandaşı olma yolunda öğrencilerin kendi kişisel olarak kendilerini geliştirmenin ötesinde çevrelerini geliştirme, bundan sonraki hayata adım attıklarında etraflarında kimleri görecekler, o oluşturdukları çevre ve networkle geleceğe dönük olarak atacakları adımlarda nasıl destek alacaklar.
Hı hı.
Bununla ilgili de hani üniversitenin çok ciddi hani vizyon kazandırma, akademik beceri edindirme ve daha sonrasında mezuniyetten sonrasında da kariyerlerini geliştirebilme yönünde üniversite ortamında edindikleri arkadaşlıklar, çevre ve network'ün de etkisi tabii çok ciddi anlamda etkili olacak.
Hayatını şekillendirecek sonraki süreçte.
Kesinlikle, kesinlikle.
Üniversite aslında o iklim ona bir kültür sunuyor ve bakış açısı, ilham vermesiyle bundan sonraki aslında kararlarını doğrudan etkiliyor.
Kesinlikle. Evet.
Önemli bir zemin. Şimdi sizin alanınız Ticari Bilimler Fakültesi. Bütün iş yapma şekillerimiz değişti. Bu özellikle pandemiyle birlikte dijitalleşme hızla her sektör zaten artarak girmişti ama o değişimin kaçınılmaz olduğunu çok fazla sektör biraz hızla deneyimlemek durumunda kaldı. Dolayısıyla başka mezunlar yetiştirmemiz gerektiğinin de farkına vardık, değil mi? Hı hı.
Kesinlikle. Yani aslında tabii pandemi çıktığında Yani hepimizi olumsuz etkiledi.
Hı hı.
Ama iş dünyası bağlamında baktığımız zaman, iş dünyası bağlamında bazı alanlar çok olumlu etkilendi. Hani keşke pandemiyle bu büyüme gerçekleşmeseydi, başka şekilde gerçekleşseydi ama bu da işin bir realitesi.
Evet. Hı hı.
Özellikle hani online iş dediğimiz e-ticaret alanı çok ciddi bir büyüme gösterdi.
Hı.
Bununla beraber belki televizyonlarda en fazla duyduğumuz birkaç kelimeden biri tedarik zincirinin kırılmaması.
Evet.
Bu da lojistikle alakalı olan bir kısımdı.
Hı hı.
Dolayısıyla yani bu alanlara baktığımızda bilişim tabanlı, lojistik tabanlı, finans tabanlı ve ticaret tabanlı bölümlerin pandemiyle beraber olumlu etkilendiğini görüyoruz.
Olumlu etkilendi. Bu e-ticaret arttı dediniz. Biz 2018'den 2019'a baktık. Şimdi 2020 muhtemelen çok daha fazla artmıştır ama 2019'da da %39 büyüme ve 83,1 milyar lira ticaret hacmi e-ticarette. Şimdi muhtemelen 2020'de bu daha da artmıştır değil mi?
Çok da daha arttı.
Özellikle pandemi sonrası.
Çok, evet, çok daha fazla arttı.
Hı hı hı.
Çeşitli rakamlar var tabii ama hani rakamların tam olarak çeşitli farklı kanallardan ama hani 150 milyara kadar çıkabildiği durumlar söz konusu.
Evet. Söz konusu. Tabii bu acaba ben hangi alanda okusam da bu alanlarda çalışayım, istihdam yaratayım dedirtir. Yani bazı alanlar öne çıkacak mı sizin kendi alanınız açısından soruyorum. Gençler çünkü böyle geleceğin meslekleri, yeni alanlar, özellikle e-ticareti de içeren ne okuyabilirler?
Şimdi bizim zaten elektronik ticaret yönetimi diye bir bölümümüz var. Bu da Türkiye'deki tek bildiğim kadarıyla sadece bizde var.
Hı hı.
Bununla beraber tabii elektronik ticaret dediğimiz zaman aslında birkaç tane farklı alanı içeriyor. Hani bu strateji alanını içeriyor, bununla beraber web tasarımını içeriyor, bilişim tabanlı bölümleri içeriyor. Yani bölümler birbiriyle aslında çok ilişkili.
Hı.
Hani e-ticaret aynı zamanda bilişim sistemlerinde beraberinde getiriyor, IT altyapısını da beraberinde getiriyor. Tasarım kısmı var, içerik kısmı var. İçeriği stratejiyle oluşturuyorsunuz. Dolayısıyla ticareti bilmeniz gerekiyor. Tasarım kısmı var, bilişim kısmıyla oluşuyor.
Hı.
Bilgisayarı iyi bilmeniz gerekiyor.
Aslında çok disiplinler arası bir yaklaşımla bakılması gereken bir alan değil mi?
Aynen, aynen. Kesinlikle, kesinlikle. Dolayısıyla hani biz fakültede de bunu ön plana çıkartarak özellikle hani hem bilişim tabanlı hem bunu destekleyen ticaret tabanlı, finans tabanlı ve lojistik tabanlı bölümleri bir araya getirdik. Çok iyi bir bütünlük sağladı.
Mesela bilgi güvenliği teknolojisi diye bir bölüm var.
Evet, evet, evet.
Bilişim sistemleri teknolojileri, e-ticaret yönetimi, lojistik yönetimi ki ne kadar önemliymiş lojistik deneyimledik.
Hı hı. Evet, evet. Bu dönem daha da bir ortaya çıktı.
Ortaya çık. Uluslararası finans bölümü, ulaştırma sistemleri bölümü. Bu nedir?
Uluslararası Ulaştırma Sistemleri bölümü aslında biraz daha lojistikle paralel giden bir bölüm. O bölümde nispeten daha sayısal ve daha mühendislik ağırlıklı bir bölüm olarak onu mühendislik derslerinin daha ağırlıklı olduğu bir bölüm olarak onu açtık.
Hı hı.
Orada biraz daha sektör spesifik olarak hani kara, hava ve deniz yolları ulaştırması ve taşımacılığı var.
Hı.
Buralara biraz daha fazla odaklanarak daha spesifik alanlara öğrencilerin odaklanmasını sağlayan bir bölüm olarak düşündük onu.
Şimdi okul bitmeden iş dünyasını deneyimlemek her alanda çok önemli hale geldi.
Hı hı. Doğru.
Zaten hani iş dünyası da onu arıyor. Bitirdiği zaman resmen bir portfolyo istiyor. Diyor ki bu çocuk okurken ne yapmış?
Hı hı.
Dolayısıyla sizin alanı tercih eden Ticari Bilimler Fakültesi'nde ben öğrenciyim. Nasıl kendimi donatabilirim? Hangi etkinliklere katılırsam ileride rahat ederim sektöre atıldığımda?
Şimdi bizim aslında alan olarak laboratuvarımız iş hayatı, iş dünyası ve şirketler. Hani bizim temel bilimler gibi laboratuvarlarımız yok.
Hı.
Dolayısıyla biz zaten laboratuvar ortamına girmek istediğimizde şirketlerle ilişkilerimizi, iş hayatıyla ilişkimizi çok yakın tutmak zorundayız. Bunun için mesela birkaç tane özel uygulamamız var. İşte markalı dersler yapıyoruz ve markalı derslerde sektör çalışanlarını özellikle getiriyoruz, öğrencilerimizle tanıştırıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu dersleri tamamen sektörün içerisinden gelenler verdiği için öğrencilerimiz de o dersi alırken belli bir interaktivite sağlıyorlar ve ilişki kuruyorlar. Staj olanakları çok yoğun olarak gerçekleşiyor. Bunun haricinde mümkün olabildiğince kurumsal hayat deneyimi olan tam zamanlı ve yarı zamanlı hocalarımızla çalışmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Danışma kurullarımız var. Danışma kurullarımızın bize iş hayatıyla ilgili dinamiklerin nasıl geliştiğiyle ilgili verdikleri geri bildirimlerle ders programlarımızı güncelliyoruz ve mümkün olabildiğince öğrencilerimizin bu dinamik iş hayatında ne görülecekse onları kendi programlarında görmelerini sağlıyoruz.
Hı hı.
Ve devamlı sektörle işbirliği içerisinde olduğumuz için de öğrencilerimize hani mezuniyet sonrası adım attıklarında en azından neyle karşılaşabilecekleri, nasıl bir kurumsal hayatla karşılaşabilecekleri hususunda deneyimlendirmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Bilecek şekilde. Hı hı.
Yani zaten sadece bilgi aktarımıyla olmuyor bu. Bir şekilde deneyim paylaşımıyla öğrencilerin çok daha sürdürülebilir ve uzun dönemde akılda kalan bilgiye sahip olmalarını sağlıyoruz.
Hı hı. Hı. Şimdi gençlik araştırmalarında da hep karşımıza çıkıyor. Önceden daha ne olacaksın, ne istiyorsun kariyerinde dediğimizde yönetici derlerdi.
Evet.
Şimdi o girişimci, lider daha sık kullanır oldular.
Hı hı.
İşte hatta bir girişimde bulundun, engellendi, tutmadı, olmadı o iş. Dener misin tekrar diye sorulduğunda denerim diyor. Yani giderek artmaya başladı.
Evet.
Bu eğitimde de aynı şekilde madem böyle bir talebi var yeni kuşağın, onu destekleyecek şekilde girişimcilik ve inovasyonla ilgili adımlar atılıyor mu?
Tabii, tabii, tabii. Zaten evet, girişimcilikte zaten başarısız olmanız lazım önce ki bir başarının ne olduğunu bir görmeniz lazım.
Hı. Doğru.
Adı üstünde girişimde bulunuyorsunuz. Her zaman başarıyla sonuçlanmayabilir. Tabii biz öğrenci profilimize özellikle baktığımız zaman mezun olan öğrencilerimiz 3 farklı alana gidebiliyor. Birisi yönetici olabiliyorlar dediğimiz gibi.
Hı hı.
Bir diğeri nispeten kısıtlı olan bir kısım akademide devam edebiliyorlar yüksek lisans ve doktorayla. Önemli bir kısmı da girişimci olarak kendi işlerini kuruyorlar.
Hı.
Peki bunun için biz neler yapıyoruz? Nasıl destek veriyoruz? Bir, üniversitemizin bünyesinde KOSGEB ile ortak olarak verilen dersler var. Bu derslere öğrencilerimiz katılabiliyor.
Hı hı.
Burada iş fikri oluşturma, iş planı hazırlama, fizibilite çalışmaları, pazarlama araştırmaları, fikri mülkiyet hakları yani fikirlerin ticarileşmesi vesaire gibi birçok alanda destek alıyorlar.
Hı. Evet.
Bu dersi bitirdikten sonra E-Devlet'ten KOSGEB'in sınavına girebiliyorlar, sertifika alabiliyorlar ve mezuniyet sonrasında kendi işlerine devam edeceklerse, 2 sene içerisinde devam ederlerse KOSGEB'ten hibe de alabiliyorlar.
Hı hı.
Ders bazında bunu verebiliyoruz. Üniversitenin Teknoloji Transfer Ofisi'nin çok ciddi mentörlük destekleri var. Bunun haricinde bizim startup yarışmalarımız oluyor. Çok keyifli yarışmalar olabiliyor. Özellikle sektörden yöneticileri, jüri üyeleri yapıyoruz. Biz akademisyenler olarak katılmıyoruz.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Ve sektör yöneticilerinin karşısında bir fikrim var diye evet savunuyor ve bunun sonrasında ikna etmeye çalışıyor.
Bir fikrim var diyen kişi savunuyor o fikrini. Melek yatırımcıyı ikna etmeye çalışıyor gibi. Hı hı.
Aynen. Çok keyifli anlar yaşadık. Yarışmayı kazanan arkadaşların şirketlerde staj olanaklarından tutun da melek yatırımcı tarzında destekleri aldıkları da oldu.
Hı hı.
Bunu gene aynı şekilde Teknoloji Transfer Ofisi'nin bünyesinde de yapılabiliyor. Sanal şirketler kurduruyoruz strateji simülasyon oyunlarıyla.
Sanal şirketler sanki bir şirketi yönetiyor gibi.
Sanal şirketler kuruyor, yönetiyor gibi bir takım parametrelere dayalı olarak kararlar alıyor.
Hı hı.
Sektörün içerisinde hangi şirketler olduğunu bilmiyor.
Hı hı.
Kimin ne karar verdiğini bilmiyor. Kendi bir takım kararlar veriyor ve en sonunda bir takım çıktılarla şirketinin hangi durumda olduğunu görüyor.
Hı hı.
Aslında verdiği kararların çok olumlu olduğunu ve kendisini çok yukarıya çıkarttığını biliyor ama rakipler çok güçlü olduğunda bir de sonunda bakıyor ki aslında başarısız olabilmiş oluyor.
Hı hı.
Bunlar çok güzel deneyimler. Bunlardan çok güzel kazanımlar ediniyorlar.
Evet. Ya öğrencinin başarısız olma hakkını elinden almamak gerekiyor ve o ortamı sağlamak gerekiyor aslında, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi tabii yönetici profilleri de baktığımızda değişti. Daha genç oldu, tersine mentorluk oldu. Hani önceden neydi?
Hı hı.
İşte böyle kademe kademe yükseleceksin, terfi edeceksin.
Hı hı.
Artık belli bir yaşa geleceksin. Kıymetli görülecek bilgilerin, deneyimin ve gençlere aktaracaksın. Şimdi öyle bir durum yok. Daha yetkinlik bazlı ilerliyor, hızlı ilerliyor.
Kesinlikle. Aynen, kesinlikle. O bizim dönemimizdeydi biraz da.
Hı.
Benim dönemimdeydi açıkçası.
Ben de girerim o döneme hocam.
Evet öyle. <laughs>
<laughs>
Şimdi artık basamaklar bizdeki böyle klasik basamaklar şeklinde çıkmıyor.
Evet.
O kadar inanılmaz yeteneğe sahip olan, hani girişimci ve yaratıcı yetenekleri olan gençler oluyor ki bir anda hani bizim 20 senede, 25 senede atabildiğimiz adımları Bir enteresan bir fikirle, çok inovatif bir fikirle birdenbire en yüksekte kendilerini bulabiliyorlar.
Hı hı. Şimdi ben diyelim ki Ticaret Bilimleri Fakültesinde okuyacağım ama biraz kararsızım. Yani çok spesifik geliyor bana e-ticaret yönetimi okumak.
Hı hı.
Bir işletme okusaydım da içinde zaten bununla hani bir çift anadal yapsaydım daha mı iyi olurdu? Bunlar çok böyle uzmanlaşmış alanlar mı gibi kaygısı olan bir aday varsa ne söylersiniz, ne önerirsiniz?
Şimdi şöyle, biz zaten tüm programlarımızın içerisinde temel işletmecilik derslerini veriyoruz.
Hı.
Temel işletmecilik derslerinin yanında uzmanlık kazanmalarını sağlıyoruz. Bir de bizim fakültemizdeki bölümler birbirini çok iyi destekliyor, çok iyi tamamlıyorlar. Mesela hani veri güvenliği şu anda en önemli konulardan bir tanesi. Yani veri her şey.
Evet. Hı hı.
E-ticaretten bahsediyoruz. E-ticarette de her şey veri üzerine dönüyor ama bir de verinin güvenliği var.
Hı hı.
Mesela hani veri güvenliğinin sağlanması için de bilgi güvenliği teknolojisi bölümümüz var. E-ticarette okurken bilgi güvenliği teknolojisi bölümüyle bir yan dal yaptığında gerçekten birbirini çok tamamlayıcı iki tane bölüm ortaya çıkabiliyor.
Hı hı.
Gene mesela içerik değil de tasarım açısından, bir web sitesinin tasarımı açısından baktığınızda bilişim sistem ve teknolojileri son derece ön plana çıkan bir alan olarak görebiliyoruz. E-ticaret okurken bilişim sistem teknolojileriyle yan dal ya da çift ana dal programına gidebiliyor. Dolayısıyla birbirini çok iyi destekleyen bölümlere sahibiz zaten. Hani ve temel işletmecilik nosyonunu zaten vermek durumundayız. Hani o nosyonu veriyoruz.
Hı hı. O bir ortak payda diyelim aslında hepsi için.
Ortak payda, evet.
Ki kaldı ki çok birbiriyle geçiş olan bahsediyoruz ya hep, yani çok disiplinler arası bir yaklaşım söz konusu. Mutlaka her bir bölümle kesişiyor.
Tabii.
Tercih davranışlarına yansıyacak gibi geliyor. Her gelen konuğumuz onu söylüyor. Bu dijitalleşmeyle ilgili bölümlere biraz ilgi artacak.
Hı hı.
Şimdi turizm işletmeciliği bölümü var fakültenizde bir de, değil mi?
Evet, evet. Bir de turizm var, evet.
Bu alan mezunları nerelerde çalışıyor? Kimler gelir bu bölüme?
Şöyle söyleyeyim, şimdi tabii turizm dediğimiz zaman biraz bu şanssız bir döneme denk geldik.
Evet.
Ama bu kısa dönemli bir şey. Yani sonuçta eğer bu hastalıkla birlikte uçaklar kalkmıyorsa, sınırlar kapandıysa bunun sektörle bir alakası yok.
Tabii.
Bu çok başka bir şey.
Şimdi havacılık da öyle, turizm de öyle. Hani kısa dönemli sıkıntı yaşıyor ama.
Aynen, aynen. Ama bu sonsuza kadar böyle devam etmeyecek.
Hı hı.
Ve yaptığımız araştırmalar genelde bu tür durumlarda dip yapan sektörlerin dip yapmaya sebep olan faktörler ortadan kalktıktan sonra pik yaptıklarını gösteriyor.
Hmm.
Dolayısıyla yani bu gibi turizm şu anda insanlar turizmle ilgili olan hani tatillerini vesaireleri ertelediler.
Fırtına öncesi sessizlik. <laughs>
Turizmde tabii Türkiye'de firmalarımız gerçekten canla başla çalışıyorlar. Yani Türkiye'nin turizm sektörü gerçekten çok başarılı.
Evet.
Bizim için de çok hayati.
Hı hı.
Şu dönemde maalesef yeni turizm mezunları belki bir takım bunun etkisini yaşadılar.
Hı hı.
Ama şimdi turizme girecek olanlar 2-3 sene sonra, 4 sene sonra turizm sektöründe bir patlama yaşandığında tam işte o sektörün içerisinde olacaklar.
Hı hı.
Dolayısıyla hani ben turizm okumayı düşünsem aslında şimdi girerdim.
Çünkü hani turizm sektörü bir şekilde yükselişe geçtiğinde ben yeni mezun olmuş olacağım.
Madem kriz yaşadı, biraz önce dediniz ki düştü.
Evet, evet.
Zaten yükselecek, yükselişe geçecek.
Pik yaptığında zaten aynen çok sizin mezuniyetiniz denk gelecek.
Siz de mezuniyetinize denk gelecek belki. İlginç bir bakış açısı.
Genelde bizim fakültemizden mezun olanlar 5 yıldızlı otellerde görev alıyorlar.
Hı hı.
Yönetici pozisyonda genelde görev alıyorlar ama tabii yönetici olabilmek için de uzun dönemli stajları var.
Hı hı. Havayolu şirketlerinde belki çalışabilirler.
Hani havayolu şirketlerinde olabiliyorlar kesinlikle aynı şekilde.
Hı hı. Yiyecek içecek işletmelerinde.
Yiyecek içecek sektöründe evet orada da yer alabiliyorlar.
Hı hı.
Aslında çok geniş bir alan. Dolayısıyla hani ben turizmi düşünen bütün adaylarımıza da hani bunu ertelememelerini, çünkü önümüzdeki senelerde aslında hani yükselişe geçecek olan sektörlerden birinin turizm olduğunu düşünüyorum.
Lojistikte de aynı fikirde olduğunuzu az önce ilettiniz, değil mi?
Aynı fikirdeyiz, evet. Lojistik zaten hep çok önemliydi.
Hı.
Yani o tedarik zinciri dediğimiz kavram, ürünlerin, hizmetlerin zamanında yerine ulaştırılması hep çok önemliydi. Ama pandemi döneminde aslında ne kadar önemli olduğu bir kere daha ön plana çıktı.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Yeditepe Üniversitesi Ticari Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Rıfat Kamaşak bizimle birlikteydi. Hadi gelin biraz kuşak araştırmaları konuşalım. Yeni neslin kariyer beklentilerini konuşalım birazdan.